Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz bayan, yüksek bel esnek gündelik pantolonlar, 245 lira. 3 katlı, siyah metal kozmetik organizatör, 550 lira. Karaca, altılı cam dekoratif, sunumluk kahvaltılık, 590 lira. 3 adet, çift kişilik çiçek desenli, yastık yorgan kılıfı seti, 298 lira. Mademe, Coco Damla kek kalıbı, 410 lira. Karaca, vakumlu kapaklı tepsili, 7 parça baharat takımı, 590 lira. Seramik, Türk kahve fincan takımı, 699 lira. Manuel, paslanmaz çelik makarna makinesi, 782 lira. Kapaklı, 3 parça emaye çorba tencereleri, 875 lira. Çift, kişilik 4 parça nevresim seti, 342 lira. 6 adet, ultra yumuşak, mikrofiber temizlik bezleri, 161 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. İnce, banyo saklama dolabı, 1136 lira. Çok amaçlı buzdolabı düzenleyici tanesi, 275 lira. Bayan, kolsuz peplum elbise, 172 lira. Altılı, ekosekli desenli cam bardaklar, 470 lira. Ahşap, saplı kumaş saklama çantası, 262 lira. Dörtlü, beyaz dantel kadın külotları toplamı, 204 lira. Bayan, taşınabilir elektrikli tırnak törpüsü parlatıcısı, 115 lira. Kapaklı, emaye çorba tenceresi, 699 lira. Çift, kişilik 4 parça 4 mevsim çiçek, baskılı yatak takımı, 480 lira. Paslanmaz, çelik modern baharat seti, 640 lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. 24 parça 6 kişilik siyah kenarlı, porselen yemek takımı, 1890 lira. Güral, porselen 24 parça, 6 kişilik yemek takımı, 2299 lira. Emsan, 10 parça çelik çeyiz seti, 3270 lira. 22 parça Neva mutfak kombinim seti, 799 lira. Çok yönlü plastik saklama tepsisi, 115 lira. 1 adet cam dağıtıcı şişe, 1 adet cam banyo sıvı sabun şişesi, 110 lira. 5 katlı ev mutfak tavaları tencereleri depolama rafı, 342 lira. 12 parça lüks kabartmalı cam bardak seti, 531 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim.
Külü, karbon çelik pişirme tavası, 179 lira. Zarif, beyaz kelebek kancalı fener, 244 lira. Porselen, beyaz yedili baharat takımı, 745 lira. Fincan, askılı standı, 149 lira. Küfü, yanmaz yapışmaz tava seti, 16-20-24 santim boyutlarında, 289 lira. 6 kişilik, bambu kahve takımı, 272 lira. 4 adet, cam kahvaltı çerez tabağı, 122 lira. Granit, döküm sık dilimli kek kalıbı, 207 lira. Arzum, ızgara ve tost makinesi 3 yıl garantili, 1159 lira. Kütahya, porselen 24 parça yemek seti, 1399 lira. Kumaş, baskılı abajur, 315 lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. 10 adet, duş memesi temizleme fırçası, 15 lira. Tek kişilik nevresim takımı, 292 lira. Çok yönlü emaye tencere seti, 954 lira. 22 santim boyutunda dekoratif gaz lambası, 79 lira. 6 kişilik çizgili kahve fincan takımı, 399 lira. 3 boy tren dekoratif şahtüp, 299 lira. 24 parça 6 kişilik yemek takımı, 1250 lira. Kadınlar için rahat polar astarlı bornoz, 435 lira. 3 parça yapışmaz tencere tava seti, 706 lira. Çift kişilik çiçek desenli nevresim takımı, 485 lira. 24 santim boyutunda yuvarlak, kapaklı döküm tencere, 333 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. 6 kişilik, 14 parça çay seti, 1470 lira. Büyük, kalınlaştırılmış şeffaf plastik leğen tanesi, 226 lira. 12 parça cam kapaklı paslanmaz çelik tencere seti, 1304 lira. Bayan, şık kadın dolgu topuklu sandalet, 251 lira. Standlı, seramik baharat kaşıklı set, 612 lira. Standlı, şık atıştırmalık servis seti, 240 lira. Çiçek, desenli nevresim takımı, 429 lira. 6 kişilik, gold yaldızlı desenli, porselen fincan takımı, 690 lira. Acar, 6 kişilik porselen kahve, fincan takımı, 557 lira. Güral, porselen 24 parça yemek takımı, 2099 lira.
Güral, porselen 24 parça damla, yemek takımı, 1599 lira. Güral, porselen 24 parça 6 kişilik, yemek takımı, 2690 lira. 24 parça, desenli lüks porselen, yemek takımı, 2350 lira. Kili, sızdırmaz saklama kabı seti, 120 lira. 2 adet, kristal cam yağlık sirkelik, 379 lira. Mehtap, üçlü tava seti 18-22-26 santim, boyutlarında, 339 lira. Kili, 5,5 litre kapasiteli jumbo, boyun bakliyat saklama kabı, 174 lira. Mea, boy kilitli kapaklı un bakliyat saklama kabı, 125 lira. 2 adet, düz renkli volan kenarlı, dantelli zarif yastık kılıfı tanesi, 81 lira. Çok amaçlı iç dış mekan, metal çiçek standı, 590 lira. Banyosu için ideal, banyo havlu seti, 227 lira. Uçan, kız çocukları için uçan kollu kelebek, baskılı kurdele tatlı rahat elbise, 105 lira. Paşabahçe, altılı çay bardağı, 108 lira. Bayan, düz renk sandalet, 335 lira. 14 parça, 6 kişilik kahvaltı takımı, 550 lira. Dörtlü, büyük boy çorba kase, 225 lira. 18 parça, 6 kişilik porselen yemek takımı, 1350 lira. Sekizgen, üçlü zigon sehpa, 319 lira. 8 kilogram, çamaşır makinesi, 1999 lira. 24 parça, Ar Yıldız porselen yemek takımı, 1510 lira. Ar Yıldız, 16 parça 4 kişilik yemek takımı, 869 lira. Acar, ne renkli 6 kişilik porselen kahve fincan takımı, 370 lira. 7 parça, granit tava tencere seti, 850 lira. Bambum, taş ev emaye çaydanlık seti, 410 lira. 4 katlı, mutfak balkon kiler için sebze sepeti, 230 liraya. 6 adet, banyo aksesuar seti, 550 lira. Tefal, mavi dörtlü set fiyatı, 500 lira. Büyük, boy elbise saklama çantası, 105 lira. Banyo paspas seti, 130 lira. Porselen, çay tabağı seti, 120 lira. 8 parça, banyo ve el yüz havlu seti, 150 lira. Seramik kupa fiyatı 60 lira. Mermer, desenli yer sofrası 70 santim boyutunda, 229 lira. Çok amaçlı, tekerlekli taşınabilir dolap, 1699 lira. 30 x 50 santim, nakışlı 4 parça el havlusu tanesi, 100 lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.